Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aradığınız video ayağınıza geldi diyebilirim. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi, beğenilerimizi, izlenmelerimizi ve birçok şeyi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Görüyorsunuz bu bizim deneme hesabımız, 10.100 takipçi var. Diğerine baktığımızda yine 10.000. Diğerine bakıyoruz ve sadece 4357. Bunu yeni açtığım için arkadaşlar yavaş yavaş yükselteceğiz ve sizlerle beraber yükselteceğiz. Dostlarım, bizler bunların hepsini smanbinance.com sayesinde yapıyoruz. Yıllardır, uzun süredir kullandığım bir sistem. Zaten eski videomuza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıklayın, hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geldik. Bizlerden kullanıcı adı, ad, soyad, e-posta, telefon ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı. Yani TikTok kullanıcı adınız değil. Ad soyad aynı şekilde, e-posta, telefon da yani 0 yani 11 tane 5 falan girebiliyorsunuz, fark etmez. Üye ola bastığınızda anında üyeliğiniz gerçekleşiyor. Hemen girişimizi yaptık ve sisteme böyle uzaktan baktığımızda yani sistemin gerçekten ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görebiliyoruz. Neden? Çünkü yani aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz. Gerçekten bana hak vereceksiniz. En önemlisi burada ücretsiz özel hizmetler var arkadaşlar. Mesela TikTok izlenme, TikTok beğeni, Instagram beğeni ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, kripto ödemeler, papara, her şey var. Burada da papara var. Herhangi birini seçiyoruz. Tutarı girdikten sonra telefon numaramızı ve güvenli ödeme yapa basıyoruz. Anında ödememiz gerçekleşiyor. TikTok için sadece takipçiye bakmayın. Beğeni var. Bakın hemen bakacağız. Beğeni, kaydetme, yorum, izlenme, canlı yayın izlenme, PK savaş puanı, her şey var arkadaşlar. Gelip tek tek bakabilirsiniz ve yani gerçekten bayağı güvenilir, bayağı geniş bir kapsamlı olduğunu kendinize görebilirsiniz. Takipçiye baktığımızda 30 gün telafili ne kadarmış? 382 TL, bence hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. TikTok gibi platformdan bahsediyoruz. Bence bu sistem şu an piyasanın en iyi ve en ucuz sistemi. Hemen seçiyoruz. Link diyor. Link yerine kullanıcı adınızı girmeniz yeterli olacaktır. Direkt bu şekilde arkadaşlar. Kullanıcı adınızı girseniz zaten yeterli. Miktar diyor, bir 20 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde anında siparişimiz oluştu arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu değil olamaz. Sistem öyle bir sistem değil. Zaten birazdan gelen takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki bir soru yaşarsanız sağ üst köşede WhatsApp butonu var. Sağ altta işte canlı destek var. Burada da destek var aynı şekilde. Her türlü sisteme ulaşabiliyorsunuz. 4357 takipçimiz var. Bir yenileyelim. Tamam, dediğim gibi geldi 2-3 dakika içinde geliyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Videomuzu durduralım. Hem siz sıkılmayın hem de video uzamasın. Tüm takipçiler gelsin. Diyeceğim de gelmeye başladı. 458 oldu. <laughs> 4359 oldu. Evet, gelmeye başladı arkadaşlar. Neyse, hem videoyu durdurmadım. Gördünüz yavaş yavaş geldiğini. Ve şöyle bir şey yapalım. Videoyu durduralım. Takipçiler gelsin. Tüm takipçiler görelim. Sonra videomuzu tamamen kapatırız.
Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve şu an 4375 takipçimiz var. Görüyorsunuz, sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı asla istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.